Unilever'de U F L P olmak, kendinizi geliştirmek için büyük bir fırsat yakalamış olmaktır bence. Ee, Unilever'in U F L P programı çerçevesinde e, çeşitli departmanlarda rotasyonlar var ve bunlardan bir tanesi satış departmanı. üç ay boyunca gerçekten satış departmanında e, bir rotasyona giriyorsunuz ve bu süre zarfında e, şirketin belki de kalbi olan satış departmanını iyice tanıma e, fırsatını elde ediyorsunuz. Bunun yanında diğer rotasyonlarla da size en uygun olan bölümü veya koltuğu bir şekilde araştırıyorsunuz kendi bünyenizde. Bu rotasyonlar sırasında bir artıda sizin kendi zayıf yönlerinizi fark ediyor olmanız. Bu şekilde bunların üzerine giderek bunları kendi kendinize geliştiriyorsunuz. U F L P programı üç yıl süren bir program. Bu üç yılın içerisinde hem yurt içi rotasyonlar hem de performansa bağlı olarak yurt dışı rotasyonlar da mümkün. Bu üç yıl tamamlandığında ise yine performansınıza bağlı olarak bir üst kademeye atlama şansınız da mevcut.